Senden kaçıyorum. Ben senden kaçıyorum.
O dörtlüyü yakmanla durman arası 1,5 saniye.
Ben arkama bakıyorum. Ben senin sesinden kaçıyorum. Diyorum ki bagaja magaja girecek.
Fark ettim. Baktım ışıkta da duramıyorum.
Yolcu da var.
Baktım sen de duracaksın.
Neyse.
İyi sen de sağlamsın, ben de sıkıntı yok.
Eyvallah.
Allah'a emanet. Bak az önce ne yaptım biliyor musun? Vitesi düşürdüm, debriyajı bıraktım. Arka ön fren, motor freni. Yani kontra yapıp kaçma ihtimalim var mıydı? Vardı. Fakat bu daha basit ve ani aklıma gelen buydu. O yüzden iyi karar vermen lazım anlık ona göre.